Merhaba arkadaşlar, AutoCAD eğitimine hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle AutoCAD'e resim eklemeyi anlatacağım. Öncelikle iki şekilde resim ekleyebiliyoruz AutoCAD'e. Birincisi, herhangi bir resim dosyasını alıp kontrol C yapıyoruz klavyemizden. AutoCAD'e geçerek kontrol V yaparak resmi yapıştırabiliyoruz. İkinci yöntem ise AutoCAD'in içine gömme yöntemi. Bu iki yöntem arasındaki fark ise arkadaşlar, öncelikle bilgisayarımızdaki dosyanın silinme olasılığı veya başka bir yere taşınma olasılığı veya flash'ımızı alıp başka bir bilgisayarda bu AutoCAD dosyasını kullanmak zorunda kalmamız veya dosyamızı başka bir arkadaşımıza gönderdiğimizde AutoCAD dosyasını açtığınızda birinci yöntemle yaptığımız, yani klavyeden kontrol C yapıp AutoCAD'e kontrol V yaparak yapıştırdığımız dosya gözükmeyecektir. Gömme yöntemiyle aktardığımız dosya ise gözükecektir. Resim eklemeyi nasıl yapıldığını görelim. Ben bilgisayarımda iki tane resim ayarladım. Birinci resmimi kontrol C yapıyorum. AutoCAD'e gelerek kontrol V yaparak bu dosyamı ekliyorum. Birinci yöntem buydu. İkinci yöntem ise klavyemden kontrol C yapıyorum. AutoCAD'i açarak Insert menüsüne geliyorum. Nesne ekle kısmına Objeye tıklıyorum. Buradan nesne türünü Paintbrush resmi, resim fırçasını seçiyorum. Tamam diyorum. Bana Paint açılıyor. kontrol V yapıyorum. Paint'e yapıştırmış oldum bunu. Kapat diyorum. Ve Home menüsünden Move ile resmi seçiyorum. Buraya aktarıyorum. Bunu yukarıdan Save diyerek dosyamı kaydediyorum. Masa üzerine. Adını da resim ekleme dosyası diyorum. Kaydediyorum, kapatıyorum. Bu dosyamı kapatıyorum buradan. Dosyam kapandı. Buradaki resimleri de delete diyorum, siliyorum. Buradan hemen geri dönüm kutusunda boşaltıyorum. Dosyam burada. Tekrar üzerine tıklayarak açıyorum.
Open Paint diyorum. Bunları da kapatıyorum. Şimdi birinci yöntem kontrol C, kontrol V ile klavyeden yaptığım burada gözükmüyor. İkinci yöntem gömme yöntemiyle yaptığım resim ise burada gözüküyor. Bir sonraki dersimizde buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın.